Of of, tatilde bile o kadar çok ödev veriyorlar ki. Tatilde de hiç ödev yapasım gelmiyor. Hı hı. Abla, sen beni dinliyor musun? Öğretmenin tatilde ödev verdiği kitabı okumaya çalışıyorum. Ve akşama daha bir sürü ödevlerim var. Zaten dışarıda çıkamıyoruz. Abur cubur stoğumuz da bitti. Yani sadece sıkılan sen değilsin. Evet ama ben gerçekten çok sıkılıyorum. Kızlar ne yapıyorsunuz? Hiç anne, aynıyız. Hala sıkılıyoruz. Hmm, demek öyle. Ben de karantina başlamadan önce malzemeler almıştım. Size kurabiyeler yapacağım. Siz de derslerinizi bitirin. Akşam oyun oynarız. Hem vakit geçer. Ve evet. Sana da kurabiye var.
Hadi bakalım.
Ben mutfağa geçiyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa seslenirsiniz. En azından annem kurabiye yapıyor da vakit geçer. Şu karantinada da annemin yaptıklarını yiye yiye çok kilo aldım. Madem uzun bir süre karantinadayız, acaba ödevleri ara verip resim mi yapsam? Okuldan, sınavdan, derslerden dolayı zaten yapamıyordum. Madem bolca vaktim var. Evet evet, zaten bolca vaktim varken bence de yapmalısın. O zaman şu bilgisayarı kapatayım. Uzun zamandır resim yapmıyordum. Acaba nasıl bir şey çizsem? Şu geçen gün internette gördüğümüz tabloyu mu çizsem? Hem zaten almak istiyorduk. Bak bu iyi bir fikirmiş. Bence de onu çizmelisin. Hem almamış oluruz. Evet, onu çizeceğim. Oh, sonunda bitti. Ama uğraştığıma değdi. Gerçekten çok güzel oldu. Pek internetteki gibi olmadı ama yine de idare eder. Lokumunu parçalamadan kenara alsam iyi olur. Şu kalemleri de kaldırayım.
Ee abla, sabahtan beri ders yaptım, resim çizdim. Şimdi ne yapacağım? Birazdan annem kurabiyeleri pişirdikten sonra oyun oynarız. Zaten saat de geç oldu. Acaba şu yeni aldığımız kıyafetlerle perukları mı denesem? Ben o peruğu tiyatrom için almıştım. Tabii malum karantina başlayınca tiyatroda iptal oldu. İstersen deneyebilirsin. Neden olmasın? Ee, ablacığım bu bana biraz sanırım büyük geldi. Ne düşünüyorsun? Oo, biraz <laughs> garip gözüküyorsun. Sanki birazcık da şey büyük gelmiş. Yani bence de tam oturmadı zaten. O tiyatro için gerçekten çok hazırlanmıştım. Senin giyeceğin hiç aklıma gelmezdi. Biliyor musun ablacığım? Benim giyeceğim de benim hiç aklıma gelmezdi. Kızlar, kurabiyeler piş. E kızım, bunlar senin tiyatro kıyafetlerin değil miydi? Evet anne, ama biliyorsun durumları karantinadan dolayı iptal olmuştu. Ama Pamuk o kadar çok sıkılmış ki onları denemek istedi. İyi iyi, ben de kurabiyeleri pişirdim. Şimdi oyun oynarız, sıkılmazsınız. Buraya getireyim de burada oynayalım. Sonunda eğlenceli bir aktivite yapacağız. En iyisi ben de şu üstümdekileri çıkarayım. Yahu nerede bu oyun? Geçen gün arkadaşlarımla oynadığımda buraya koymamış mıydım? Hayır hayır, geçen ben onu okula götürmüştüm. Getirdim de şuradaki diğer dolaba koydum. Oraya bak bir istersen. Aa evet, şimdi hatırladım. İşte buradaymış. İçecekleri getirdim çocuklar. Neden dört tane getirdin anne? E babanız da evde ya, malum karantinadayız. Sen bunları yerleştir de ben de kurabiyeleri getireyim. İşte bitti.
Rica ederim. Oh, vay canına anne, kurabiyeler çok güzel gözüküyor. İçecekleri de ben yaptım lütfen. İçecekler de çok güzel gözüküyor. Ben de geldim. Ben de bu tarafa geçeyim. Eh, madem kurabiyeleri ben yaptım, önce ben başlayayım. Şu kedili olan ben olacağım. Annem de bu bahaneyle her seferinde oyun kazanıyor. Gerçekten öyle. Beş oyundur oynuyoruz, bir kazanamadım. Bence o yüzden değil babacığım. Ne zaman senin otellerine gelsek bizden para almıyorsun. Evet baba, umarım senin otellerine gelirim. Bu sefer de ben kazandım. Yani beş oyundur annenin galibiyetini alamamıştık. Çok sevinmeyin, bir sonrakinde de ben kazanırım. Hadi artık buraları toplayalım da yatalım. Çok geç oldu saat. Evet evet, hadi ben şu tabakları götüreyim. Ben de şu içecekleri ve kalan tabakları götüreyim. Çocuklar siz de oyunu toplayın. Ben de çıkıp kitabıma devam edeyim bari. Hiç bu kadar sürükleyici olacağını tahmin etmemiştim. Peki ben şimdi ne yapacağım? Uyumayı deneyebilirsin. Ama benim hiç uykum yok ki. Acaba ben de mi kitap okusam? Karantinada hiç kitap okuyasım gelmiyor ama okuyacağım, belki uykum gelir.
Çocuklar siz hala uyumadınız mı? Kitap o kadar sürükleyici ki anne, hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hiç uyuyasım gelmedi. Aynen öyle anne. Uzun zamandır kitap okumuyordum karantinadan dolayı. İyi ki şimdi elime alıp başlamışım. Çok geç oldu, ışıkları kapatıyorum. Sabah kalkınca yine devam edersiniz. Hadi bakalım, iyi uykular. Evet, bence de sabah devam edelim. Çok geç oldu. İyi geceler. Bu videoda minişlerin karantinada geçirdiği bir günü çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.